Ee, hayırlı yayınlar hocam. Filistin'deki zulme dünya sessiz kalıyor. Bu mazlumların ahından dolayı dünyayı daha çok büyük felaketler bekler demiş.
E, Allah korusun tabii. Tabii şimdi e, şurada bir kişi haksız yere dövülüyor. O etraftakiler de seyirci kalıyor. E, Allah'ın laneti dövene de e, seyirci kalanlara da olur. Yani şimdi Filistin için seyirci kalanların durumu da pek selamet değildir yani bu bakımdan. Elbette çünkü Müslümanlar bir vücut gibidir. Ayağa diken batsa baş ondan rahatsız olur. Bütün İslam dünyası rahatsız olmalıdır bundan. Uykularını uyuyamamalıdırlar. Yemeklerini yiyememelidirler. Yani e, ne için? Bu, bu kan duruncaya kadar, bu e, yaranın sızıntısı bitinceye kadar e, İslam dünyası bunu çok yakından duymalı.
Teşekkürler.
Men esbaha la yehtemmu bi emril müslimin feleyse minhum. Müslümanların derdiyle dertlenmeyen onlardan değildir. Allah Resulü böyle buyuruyor. Evet efendim.
Bir video sorumuz daha var, izleyelim görelim.
Hocam hayırlı yayınlar. Hocam ben bu videoyu Adana'dan gönderiyorum. İki adet sorum olacaktı. Cennete bazı hayvanların girecekleri söyleniyor hocam. Hangi hayvanlar cennete girecek? Eğer böyle bir şey varsa onu sormak istiyorum. İkinci sorum da şeytan diğer meleklere imamlık yapmış, hocalık yapmış. Böyle bir şey doğru mu hocam? Şeytandan çok şey öğrenmiş yani diğer melekler. Doğru mu böyle bir şey? Onu sormak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Adana'dan sevgiler.
Adana'ya selamlar. Hocam buyurun.
Efendim şeytanın meleklere imamlık yaptığı söz konusu değil de bir kere şeytan cindir.
Azazil'miş hocam ismi, öyle mi?
E, cin, evet cinlerden birisidir.
Evet.
E, Allah'a ibadet ederek yükselmiş. Meleklerin arasına karışmış. Ama daha sonra isyanı yüzünden şeytan bu konumunu yitirmiş. Fefeseka an emri Rabbi. Allah'ın emrinin dışına çıktığı için Allah'ın rahmetinden kovulmuştur. Euzu billahi mineşşeytanirracim diyoruz. Ra- racim ne demek?
Anlamı?
Yani kovulmuş, Allah'ın rahmetinden kovulmuş olan şeytanın şerrinden Rabbim sana sığınırım. Öyle diyoruz. Evet efendim. Hangi hayvanlar cennete girecekler? Ashab-ı Kehf'in kıtmiri.
Yunus Aleyhisselam'ı yutan balık, Hazreti İsmail için gönderilen koç, Hazreti Salih'in bir mucize olarak gösterdiği devesi, İbrahim Aleyhisselam'ın misafirlerine ikram olsun diye e, kestiği dana, Uzeyr Aleyhisselam'ın merkebi, Süleyman Aleyhisselam'ın karıncası, Hazreti Süleyman'ın zamanında hüdhüd, hüd, bizde çavuş kuşu da denilir ya, Musa Aleyhisselam'ın ineği ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Kasva adlı devesi.
Allah Allah. Koç. Devesi. Subhanallah. Hüdhüd kuşu. Kasva.
Evet.
Evet. O hani hocam Medine'ye ilk girdiğinde e, nerede kalacağını tespit eden deve değil mi?
Doğru. Ya ya doğru efendim.
Çok, orada bir mucize.
Evet. Doğru tabii.
O da bir mucize.
Evet efendim.
Hocamızın bu saydığı, söylediği hayvanlar cennette olacaklar o halde.
Evet.
Cennete girecekler.
Ayrıca tabii yani mesela sahabeden biri soruyor. Ya Resulallah, cennette at olacak mı?
Evet.
Bir diğeri cennette öküz olacak mı? Yani o kişinin gözünde en değerli şey öküzü veya atı.
Doğru.
E, sevgili Peygamberimiz öküz olacak, at olacak demiyor da cennette her isteyenin her istediği olacak.
<laughs> Peki. Devam edelim. Instagram'dan gelen sorularla. Meryem Hanım'ın bir sorusu var hocam. Ee, geçen hafta hocamız Filistinli kardeşlerimiz için, Gazze için e, hacet namazları kılın, secde ayetleriyle dua edin demişti hocam. Ben de hocamızın dediklerini yaptım. O gün Kur'an-ı Kerim'den meal okumak geldi içimden. Karşıma çıkan meal düşündürdü. Şimdi ayet şu.
Evet.
Şüphesiz inananlar ile Yahudiler, Sabiiler ve Hristiyanlardan Allah'a ve ahiret gününe inanan ve salih ameller işleyenler için hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Bakara suresi altmış ikinci ayet. Şimdi bu ayete baktığımızda farklı dinlerden Allah'a ve ahiret gününe inananlara da müjdeler içermiş. Biz şunu bilmiyor muyduk? Ne kadar iyi, ahlaklı, merhametli de olsa, ne kadar Allah'a ve ahiret gününe inansalar da Resul'e, Kur'an'a ve İslam'a inanmadıkları müddetçe onların bu iyilikleri boşa gitmeyecek miydi? Yani Allah'ın kurtuluş müjdesine mazhar olabilmek için Müslüman olmak şart değil miydi?
Evet.
Soru bu.
Kardeşimizin son söylediği cümle doğru. Tabii. Yani dün yani İncil'in gönderildiği zaman, Tevrat'ın, Zebur'un gönderildiği zaman onlar hak kitaplar mıydı? Hak kitaplar. O peygamberler hak peygamber mi? Evet öyle. Ama sonradan ne oldu? O kitaplara insan eli karıştı.
Evet.
Tahrife uğradılar.
Hulasa yıldızlar battı, güneş doğdu. Ee, güneş doğunca yıldızların aydınlığı ile yol aramak mümkün değildir. İnnet dîne indallâhil İslam. Allah katında din İslam'dır. Ve men yebteği gayrel İslam'ı dinen felen yuqbele minhu. İslam'dan başka din edinen kişiden bu asla kabul edilmez. Ayeti kerime. Bir de aynı surenin biraz önce sual soran kardeşimizin söylediği ayetin, e, surenin başındaki ayet müminin portresini çizer. Bakın bir mümini şöyle anlatır. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Bir gayba iman ederler. Bir, iki ve yukîmûne salate. Namaz kılarlar. Ve mimma razaknâhum yunfikûn. Bizim verdiğimiz şeylerden verirler. Yani zekat. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Daha önceki gönderdiğimiz kitaplara ve ondan sonrakine iman ederler. Ve bil ahireti hum yuqinun. Ve ahirete de gidip de gelmişçesine inanırlar. Yani aynı surenin başında bir müminin portresi de bu şekilde çiziliyor. Hulasa e, bu ayette böyle söylüyor. O halde Hristiyanlar, Yahudiler de cennet yolcusu diye düşünmek doğru değildir. Geneline bir bakmak icap ediyor. Ben sözü uzatmamak için kısa kesiyorum.
Yani güneş doğduktan sonra yıldızlarla yol alınmaz diyorsunuz.
Doğru efendim, doğru.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. O vakte kadar bir Instagram sorusu var. Onu okuyalım. Hocamıza soralım. Ee, Ayşe Hanım şöyle soruyor hocam. Eşimle üç yıldır evliyiz. Eşim kazandığı paranın yarısını ailesine veriyor. üç yıldır beni bir yemeğe bile götürmedi. Daha evliliğimizin üçüncü yılı, ilgi yok, şefkat yok. Evlilik neden var o zaman? Sadece cinsellik ve üremek için mi var evlilik? Bir ömür boyu böyle bir evlilik nasıl geçer? Ben otuz kırk yıl sonra ahlar ve, ve vahlarla tükettiğim bir ömür olsun istemiyorum. Boşanmak istiyorum. İlginin, şefkatin, sevginin olmadığı bir evliliği bitirmem günah mı?
Evet efendim, e, ailemizde altın mı çok olsun, para mı çok olsun, mal mülk mü çok olsun? Hayır, hayır. Sevgi çok olsun, saygı çok olsun. Ya, ya sevgi yok, saygı yok.
Bu yok. Anlatılana göre. İlgi yok, muhabbet yok.
Ya halbuki bak Rabbimiz ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen
Hocam,
İleyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Şu da benim varlığıma delil ki kendi cinsinizden eş verdim. Saygı ve sevgi duyasınız diye. Say ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Aranızda sevgi ve saygı olsun diye.
Vurgu önemli, o vurgu önemli.
Ya tabii ya.
Saygı, sevgi, muhabbet önemli.
Rabbimiz, Rabbimiz böyle buyuruyor. E sevgili Peygamberimiz bakın, ben Hatice sevgisiyle rızıklandırıldım. Söze bakın. Hatice sevgisiyle rızıklandırıldım. Ayşe annemiz ne diyor? Beni ne kadar seviyorsun? Seni gördüğüm gibi seviyorum. Aradan zaman geçince Hazreti Ayşe tekrar soruyor. Gördüğümden ne haber diyor. İlk günkü gibi diyor.
Ya.
Ve Efendimiz kişinin eşinin ağzına lokma koymasında ecir var, mükafat var diyor yani.
Ecir var. Hep sevgi ve muhabbet var hocam.
Hep bütün sevgi, evet.
Bu anlattıklarınızda ilgi var, şefkat var.
Ya. Yani Efendimiz bakın, bey hanımına sevgiyle bakarsa, hanım da saygıyla karşılık verirse Allah da onlara rahmetle bakar. Sevgi yok, saygı yok, rahmet yok.
Yok. Üç yıldır daha bir kere yemeğe çıkarmadı, götürmedi diyor.
Ya doğru ya, doğru.
Yani dışarıda bir yemek yiyelim, baş başa zaman geçirelim. Ondan sonra yok olmadı diyor. Şimdi ben otuz kırk yıl bu ahlarla vahlarla geçirmek istemiyorum. Yolun başındayken evlen ayrılmak istiyorum diyor hocam. Haklı mı?
E, e, hayat tabii çekilmez ya, güler yüz yok, tatlı söz yok, evde bir muhabbet yok.
Haksız mı?
E, o zaman dediği gibi sadece üremek için mi var bu diyor evlilik. Doğru söylüyor.
Öyle demiş. Sadece cinsellik ve üremek için mi var evlilik?
Ya, ya do- doğru söylüyor, evet. E, çekilmez hale gelirse e, o zaman boşanmak hak olur.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.